E sonra?
O gece adamakıllı kaybettim.
Demek bir daha oynamaktan vazgeçtin.
<laughs> Evet öyle. Bir daha kağıda elimi sürmedim.
Kaç kart? İki.
Bana da iki.
Üç kart.
Kimdir bu senin arkadaşın Cemil?
Arkadaşımdan sana ne?
Merak ediyorum. İşçilerle, hizmetçilerle, bekçilerle ne konuşur bu adam?
Niye? Konuşulmaz mı işçilerle?
Konuşulur ama gördüğüm kadarıyla arkadaşın pek tekin değil.
Olabilir. Çünkü onun şapkası var. O zamanlar, o zamanlar karayollarında çalışıyoruz. Bitlis Siirt arasında yol yapıyoruz. Kadınsızım, bunalmışım, uyku tutmuyor gözümü. Bir gün dayanamadım artık, işçilere dedim ki çocuklar ilk otobüste taşları devirin kapayın yolu. Kapasınlar ki otobüs dursun. Bir otobüs göründü, devirdiler taşları, kapadılar yolu. Sıcak nasıl? Dayanılır gibi değil. Otobüs durdu, aranıyorum bir kadın göreceğim. Nasıl olursa olsun bir kadın. Bir topuk be, bir topuk yok. Bir parça baldır yok.
Zavallı Cemil ne acı günler yaşamış.
Hay Allah! Yüzler kapalı, fistanlar ta yerde. İnanın hayal gücümü yitirmişim. Nasıldır kadın? Unutmuşum.
Siz Azem Bey, seks problemlerinizi nasıl hallediyorsunuz?
Bizim karı biraz fazla açık fikirlidir, kusura bakma.
Ben o kadar açık fikirli değilim. Sen kusura bakma.
Çok şükür bugün her şey değişmiştir memleketimizde.
Türkiye bugün dünyanın en zengin ülkelerinden biri haline gelmiştir. Bir tane yoksul köylü gösteremezsiniz. Ne şal var ne bir şey. Çarık tarihe karışmıştır.
Beyefendi çok doğru söylüyor. Bugün hangi köye giderseniz gidin, her evde radyo, televizyon, buzdolabı göreceksiniz. Halbuki malum bazı yazar çizer takımı köylüleri sefalet içinde gösterip duruyorlar. Kasıtları var efendim, kasıtları var.
İşleri güçleri nifak sokup ortalığı karıştırmak. Tabii canım, tabii. Yolsuz, okulsuz, sağlık ocaksız köy kalmamıştır.
İşçiler de öyle değil mi? Her gün gırtlağımıza çöküyorlar zam, zam, zam diye. Ne yaparlar bu kadar parayı aklım almıyor. Doymak nedir bilmiyorlar inanın.
Beyefendi, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Beyefendi değil. Azem.
Ne?
Azem. A'nın üstünde şapka var.
<laughs> Neyin üstünde şapka varmış? Ağanın üzerinde şapka varmış.
Azem Bey, siz bizim işçilerle neler konuşuyorsunuz?
Çocuklar, ben sizin yerinizde olsam Azem'le tartışmaya girmem.
Neden?
Neden olacak? Ağanın şapkası var. Senin şapkan var mı?
Merhabalar.
Oo, senin kocan herkesi öpüyor. Ben de seni öpeyim. <laughs> Oo.
Merhaba.
Muhteşem Cemil'cim. Sen nasılsın fıstık ahu? <laughs> Ha, karın çok güzel öpüyor Cemil'cim. Bir harika.
<laughs> Bak bak, propagandaya bak. <laughs> Karısı güzel olanlar karımı öpebilirler. Ödeşmesi kolay olur çünkü. Baldızı güzel olanlar da baldızımı öpebilirler. Karısı güzel olanlara karımı öptürüyorum. Ben de onların karılarını öpüyorum. Nasıl, iyi mi? <laughs>
Bak arkadaş, senin tutum ve davranışların, aile ilişkilerin hiç iyi değil. Biz arkadaşsak açık konuşmak zorundayız. Evet, durumun pek hoş değil Cemil. Arkadaşların bu işe medeni olmak diyorlar. Sen de açık fikirlilik diyorsun. Bana kalırsa medeni olmak değil, dejenere olmaktır bu tavrın adı. Yozlaşmaktır. Ne demek karısı güzel olan karımı öpebilir, baldızı güzel olan baldızımı öpebilir? Yakışır mı hiç sana? Bir adam geliyor, karını öpüyor, sen de katıla katıla gülüyorsun. Bu ne biçim iştir benim aklım ermiyor. Nereden geldin buraya sen Cemil? Eskiden beş yüz metreden yanındaki kadına baksalar sen bozulurdun. Hatırlıyor musun?
Arkadaşımdır Erdoğan. Şakacıdır, kötü bir niyeti yoktur.
Her şakanın bir parçada ciddi yanı yok mudur? He?
Emin misin? Gözlerimle gördüm. Cemil, gel benimle.
Ne var?
Gel benimle diyorum sana! Yürü!
Ne oluyor ya sana?
Aa, ne oluyor canım?
Yalan söylemiyorum! Yalan söylemiyorum!
Yalan, yalan söylüyorsun, yalan!
Yalan söylemiyorum!
Yalan! Yalan! Yalan söylüyorsun! Yalan!
Cemil, sen bir pezevenksin.
Yalan! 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 Yalan söylüyorsun! Yalan!
Hoş geldin Cemil abi.
Merhaba Ali.
Bu Emin mi?
Emin yavrum.
Ağlama be Muhittin, geldik.
Hoş geldin.
Adağım vardı, Allah kısmet eder de kardeşimin ayağı düşerse köye bir kurban keseceğim demiştim. Beş seneyi geçti sen bizi unutalı. Yani demem o ki, zenginlik başladı bizi unuttun. Azem kardeş olmasaydı hatırlamazdın belki de. Hepten silerdin aklından.
Öyle deme, bilmiyorsun sen İstanbul'u, işleri.
Bizim de işlerimiz çok. Ama biz seni hiç unutmadık. Bu adam var ya bu adam. Bu adam senin tek arkadaşın, can yoldaşın. Bu adamın kıymetini bil. Bize yaptığı iyilikleri bir Allah bilir, bir de biz biliriz.
Ne gereği var şimdi bunların Muhittin?
İçim yanıyor, içim. Önce babam, iki ay sonra da anamız oldu. Telgraf çektik sana.
İşim vardı. Çok önemliydi, bırakamazdım.
Anam çok istemişti seni. Onun ısrarıyla telgraf çektik sana. Görmek istiyordu. Gözleri açık gitti kadın. Gel gel, bak, bir buraya bak, bir de buraya. Hangisi güzel? Başlangıçta alay ettiler benimle, sakız ek dediler. Ben yılmadan, usanmadan direndim. Bu gördüğün yeri tek başıma belledim, ektim, suladım. Azem kardeş en büyük yardımcım oldu. Bak, bak her şeyimiz var şimdi. Domates, biber, karpuzumuz, kavunumuz var.
Ağaçlar diktim, bizim köylüler diktiğim fidanları kesip değnek yaptılar. Köyün koca sakalları engel olmaya çalıştılar, alay ettiler. Bu çorakta su bulunmaz dediler. Sen çılgın mısın, deli misin dediler. Bunun üzerine kızdım, kestim sakalımı bıyığımı. Erkeklik sakalla bıyıkla olmaz, çalışmayla olur dedim. Bak şimdi her şeyimiz var. Karpuzumuz, hıyarımız, her şeyimiz. Bırak lan! Bırak dokunma hıyarlara! Bırak! Bırak dokunma, ne emek ektim ben onları! Çekirge, yeşillik düşmanı! Hain bunlar, hain! Çekirge, çekirge! Ben ne emekler harcamışım, ne terler dökmüşüm farkında değiller. Rahat komuyorlar, çalıyor çocuklar. Çocuklardan geçtim, koca herifler çalıyor geceleri. Ama ben bekliyorum. Sopamı alıp şu köşeye sinip bekliyorum. Al. Al ya bak ne güzel.
Sağ ol, yemeyeyim.
Yemiyor mu? Allah Allah. Hıyar yenmez mi be? Herkes buna can atıyor, can. Bir gün değirmenin önünde ip gibi akan ince bir su gördüm. Suyun kenarında bir tevek vardı. Hıyar teveği. Dedim ki bizim de suyumuz olsa, bizim de yeşilliğimiz olur, her bir şeyimiz olur. İşte o günlerde geldi Azem kardeş. Seni görmüş İstanbul'da. Yedi bin lira vermişsin ona. Fikrimi anlattım ona, düşündü, hiç merak etme, buluruz suyu dedi. Kafa kafaya verdik, artezyencileri bulduk, günlerce uğraştık. Millet toplandı başımıza, bize deli gözüyle bakıyor. Nihayet on günün sonunda bulduk suyu. Bir motor gerekliydi, fakat paramız yoktu. Azem kardeş borç harç buldu parayı, aldık motoru. İşte bu da motorum, otuz iki metreden bulduk suyu. Canım istedi mi cennete çeviririm burayı. Oluk oluk akar su, bak.
Bak gördün mü suyu? İşte bak burayı cennet yapan bu su işte. Motordan ceryan da alırım. İstediğim zaman elektrik yakarım. Bu teli görüyor musun? Bu telden ceryan geçer eve. Bu köyde kimsede yok elektrik ama benim var. Bir misafirin bir kıymatlı kişi gelince yakarım. Gündüz gibi olur her yer. Bu lambayı Aksaray'da bir dükkanda gördüm. Çok beğendim. Dediler eve konmaz bu. <laughs> Niye konmasın dedim. Keyif benim değil mi? Nasıl demişim abi? <laughs>
Çok iyi demişsin.
Çocuklar da bizimle yesin.
Onlar sona yer, sen keyfine bak. Azem kardeş, anlatsana sen şu İstanbul'u.
Nesini anlatayım ki?